Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Bursa, Biyosistem Mühendisliği hazırlık sınıfı öğrencisiyim. Şimdi size hazırlık sınıfından bahsedeceğim. Hazırlık sınıfı Yabancı Diller Yüksekokulu'nda. Yabancı Diller Yüksekokulumuz Değirmenaltı Kampüsü'nde bulunmaktadır. Ee, hazırlıkta genellikle verilen dersler Reading, Writing, Speaking ve Listening dersleri. Hazırlık sınıfında bunlar görülüyor. Hazırlık sınıfını okumak Namık Kemal Üniversitesi'nde mecburi değil. Fakat ben gelecekte iş hayatımı düşünerek e, hazırlık, yani İngilizce hazırlık okumayı düşündüm. Erasmus'ta da bana daha fazla yardımcı olacağını düşünerek hazırlık sınıfı okudum. Neden Namık Kemal Üniversitesi'ni seçtim? Ee, çok kısa sürede kendini gel kendini geliştiren bir üniversite olduğu için Namık Kemal Üniversitesi'ni seçtim. Hazırlıktayken sunulan imkanlar e, genellikle kütüphane oluyor, Wi-Fi erişimi, ondan sonra ücretsiz İngilizce konuşma kulüplerinden faydalanıyorum. Üniversitemizin bize sunduğu sosyal, kültürel ve sportif aktiviteler olarak birçok kulübümüz bulunmakta. Ben de bunlardan yüzme, bilardo ve tiyatro kulübünde bulunuyorum. Şu anda hazırlık sınıfı öğrencisi olduğum için yabancı dil anlamında katkı sağladı. Önümüzdeki yıllarda kendi bölümümü okuyacağım zamanlarda mesleki anlamda katkı sağlayacağını düşünüyorum. Hazırlıktan sonra kendi bölümümü başarılı bir şekilde tamamlayıp yüksek lisans ve doktora yapmak istiyorum. Her üniversite öğrencisinin İngilizce hazırlık okuması okumasını gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ileriki sınıflarda tez hazırlarken İngilizce gerçekten önemli diye düşünüyorum. Ve bunun için öğrencilerin yabancı dil hazırlık okumasını tavsiye ediyorum. Namık Kemal Üniversitesi yeni ve kendini tamamlamakta olan bir üniversite olduğu için bölümünüzü burada okumanızı tavsiye ettiğim gibi bölümünüzden önce hazırlığınızı da burada okumanızı tavsiye ediyorum. Daha güzel yarınlarınız olması için sizleri de Namık Kemal Üniversitesi'ne bekliyorum.